Abi. Tamam, siz geç.
Gençler Gücü altyapı çalışmalarına tesislerinde devam ediyor. Başkan Ergün Yıldız'ın da katılımlarıyla tanıtım programı tertip edildi.
Yönetimi falan tamamen arkaya alalım abi. Şimdi fazla sayı oluyor ya. Arkada tamamen alalım.
Programın ardından konuşan Gençler Gücü Altyapı Koordinatörü Refik Koç, çalışmalarımıza yüz on öğrenciyle başladık. Amacımız hem Türk futboluna hem de İnegöl'ün sporuna, tabii ki de Gençler Gücü'ne oyuncu yetiştirmek diye konuştu.
Çalışmalarımıza yüz on öğrenciyle başlıyor, başladık. Ee, amacımız hem Türk futboluna hem İnegöl sporuna ve tabii ki gençler gücüne oyuncu yetiştirmek. Maşallah çocuklarımız içinde bayağı yetenekli oyuncular da var. Onlarla haftanın üç günü, pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere üç günü üç hoca olarak, hatta üst yapıdan Murat Hoca'nın da dahil olmasıyla dört hoca olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Gençler Gücü Yönetim Kurulu üyesi Kamuran Balkan da yaptığı açıklamalarda şunları söyledi. iki bin on dört iki bin on beş sezonu hazırlıklarımıza bir taraftan A takım, bir taraftan da altyapı bazında başladık. Umarım bizim için hayırlısı olur.
on beş sezonu hazırlıklarımıza bir taraftan altyapımızla, bir taraftan A takım bazında başladık. Bugün de burada e, her yıl düzenlemiş olduğumuz futbol okulunun açılış programını gerçekleştirdik. Kayıt döneminde yüz on tane genç kardeşimiz, sporcu adayı kardeşimiz kulübümüzü tercih ettiler. Öncelikle kulübümüzü tercih eden sporcu kardeşlerimize ve velilerine teşekkür ediyorum. Ee, az önce hocamın söylediği gibi haftanın üç günü sporcu kardeşlerimiz temel eğitimden aldıktan sonra daha sonraki süreçte de e, bu eğitimler yıllık olarak devam edecek.